Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkamda Finn gizli geçidi. Burada Kral Şakir değil, pardon, burada Hello Neighbor. Burada da Kral Şakir gizli geçidimiz mevcut. E, bu arkadaşlar gizli geçitlere gireceğiz ve efsane mücadelelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizler de arkadaşlar video geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda güzel de bir yorum atarsanız tam şu anda olduğu gibi ekran arkadaşlar sizlerin de yorumlarını bu şekilde koyabileceğim yani. O yüzden e, like atmayı, abone olmayı ve güzel de bir yorum atmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım abi. Şimdi bu arada elimdeki e, şey nasıl yani? E, bu bıçak nasıl arkadaşlar? Vallahi karambit efsane görünüyor. Hatta bakın şöyle kırmızı renge de boyadım. Sizlere şöyle daha yakından nasıl gösterebilirim? Mesela şöyle bakalım. Aynen bakın buradan görebilirsiniz. Efsane görünüyor. Bunu da arkadaşlar bu bölüm kullanmayı düşünüyorum. Harbiden çok güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizin yorumlarınızda Finn'i görmüştüm. Yani Finn gizli geçidi olsun demişsiniz. Belki ileride Jack de gelebilir, bilemiyorum ama bakalım şimdi arkadaşlar Finn gizli geçidine giriyoruz. İnşallah güzel bir e, bölüm olur. Sizler de dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, buraya bir tane portal gelmiş. Hemen şunu bir okuyalım arkadaşlar. Bakalım neler diyor. Hey kahraman, Finn'in e, Finn'in başı belada. Kemik Kıran tayfası onu kaçırdı ve büyük bir evin en üst katında tutuluyor, yani tutuyorlar. Ee, oraya girmek çok zor ve tehlikeli ama sen başarabilirsin. Abi evet, al şimdi başına belayı. Ben buraya nasıl gireceğim? Sadece bıçakla mı gireceğim? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Finn'i kurtarmamız için bize gereken e, malzemeler e, diğer gizli geçitlerde vardır diye düşünüyorum. Hadi bakalım abi. E, o zaman büyük bir mücadele başlıyor. Biz de silahlanalım ve hızlı bir şekilde e, Finn'in kaçırıldığı yere gidip onu kurtaralım. Bölümümüzün ana teması bu olacak. Dediğim gibi arkadaşlar bakalım neler olacak. Şimdi şimdi şimdi. Arkadaşlar bakalım burada ne var? Oo, sniper var. Burada arkadaşlar e, tabanca var. Şu mermileri falan da alalım. Güzel. Bak şimdi bunlar harbiden iyi oldu. Şuna bakayım. Oo abi bu sniper'ın yalnız şeyi yok. Rengi yok arkadaşlar. Ben bunu renklendiririm. E, şimdi bakayım abi, şunu bir dolduralım. Abi bir dakika. Hop. Oy oğlum bu çok iyi. Çok iyi ve çok güçlü. Bakın hop bam. Abi tamamdır. Sniper'ı kullanmayı çözdüm bile. Ay dur ıskaladım. Arkadaşlar e, birazcık böyle elimizi alıştırmamız lazım. Şöyle hop tamamdır abi, tamam. Çok mermileri harcamayalım da bize lazım olacak daha sonra. E, şu bir de şu tabancaya bakalım. Şöyle arkadaşlar dolduralım. Ve bam bam bam. Aa dur şöyle. Heh. Aa, bu da çok güzel ya. Vallahi bu da çok güzel. Bir de arkadaşlar karambiti göstereyim size. Bakın şimdi. Şöyle lan. Aa bu bunları kırmıyor. Bu bunu kırmıyormuş arkadaşlar. Ama e, merak etmeyin yani insanlara falan filan böyle tek atıyor. Hiç yani sıkıntı olmasın yani o konuda düşünceniz yani. Kötü yönde olmasın. Bu arada e, bir de arkadaşlar yorumlarda ben şeyi görmüştüm. E, ne derler ona? E, Kral Şakir gizli geçidinde arkadaşlar hani biliyorsunuz bir tane kılıç var. Lanetli bir kılıç var. O kılıcı almamı söylemişsiniz. Eğer bu videoya efsane bir like sesi gelirse onu bir sonraki bölüm yapalım, tamam mı? Harbiden arkadaşlar sizlerden çok güzel bir like sesi bekliyorum. Ee, ona göre bir sonraki bölüm bunu yapacağım. Şimdi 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 biz abi hız kesmeden hemen şuradan şunları şuraya atayım ben.
Şöyle. Ee, bir dakika. Heh, şöyle bir kalsın. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar portaldan geçiyorum ve artık en zorlu mücadeleye e, başlıyoruz. Bakalım Finn'i kurtarabilecek miyiz? Operasyon başlıyor. Hadi bakalım üç, iki ve bir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sonunda buraya geldim ve bakın maskemi de taktım. Nasıl olmuşum, yakışmış mı bana? Vallahi bence efsane oldu. Sniper'a arkadaşlar böyle mavi bir deri taktım. Süper oldu ya. Harbiden mükemmel ötesi oldu. Şimdi arkadaşlar sanırsam Finn'in kaçırıldığı yer şuranın tepesi yani. Bakın burada çok devasa bir ev var. Burada küçük bir e, kulübe gibi bir yer var. Buralara gireceğiz. Karambitim hazır, e, Deagle'ım hazır, her şeyim hazır. Şuradan bir tane bota atlayalım, gidelim bakalım. Öncelikle burayı sonra buraya fethetmemiz lazım. Ama dikkatli olmakta arkadaşlar fayda var. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, büyük ihtimalle burası çok kalabalıktır. Bakalım içeride bir var mı? Şöyle abi dikkatli. Vallahi dikkatli. Oo abi şurada kamera var, bir dakika beni görmesin. Abi o kameraya yakalamak istemiyorum. Şimdi aha şu cam açık. Bir dakika şimdi tamam buradan girebilirim. Ee, yukarıda adam olabilir. Sessiz olmak lazım. Şimdi bir saniye. Abi şöyle bakayım. Aha. Kamera şuraya bakarken aslında şöyle girebilirim. Hii, gel lan buraya. Ça abi tamam. Güzel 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 güzel. Bu öldü. Şimdi bu ne abi? Bu ne bu ne bu ne? Ee, aa güvenlik kameralarının şeyi arkadaşlar, kayıtları. Tamamdır abi. Bunu iptal edersem bam. Evet işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Sistemler otomatik olarak kapatıldı. Artık güvenlik kameraları kayıt etmiyor. Bakalım. Aynen bakın şu an e, görüyor ama kayıt etmiyor yani arkadaşlar. Sistemi çökerttik. Tamamdır. Bunu başardık. Şimdi tekrardan bota atlayıp e, ana merkeze doğru ilerleyeceğim. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar ya. Vallahi değişik değişik olaylara giriyoruz. Sizler de video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ee, şimdi evet, olay burası abi. Olay bu evde bitiyor sanırsam. Oo, şu tepede adam var. Tepede vallahi adam var abi. Göremeyenler için göstereyim şöyle. Ee, bir dakika neredeler? Az önce gördüm orada. Aha şurada. Bak gördünüz mü şu, şu kafası şu anda. Buradan vuramam arkadaşlar çünkü diğerleri görür. O yüzden yavaş yavaş içeri doğru gireceğim. Şöyle. Hadi bakalım. Abi tam bir operasyon olmadım yalnız. Abi dur dur dur. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar Finn'i kurtarmamız lazım. Tabii çok profesyonel sızmam lazım. O yüzden dikkatli olacağım. Şimdi o yukarıda iki kişi var. Tamam şu an bu dolu mu? Bir dakika şöyle. Abi tamam ilk şunu öldürebilirim. Gel buraya. Tamam o gitti. Doldur. Hop bam. Tamam. Abi çok güzel. Çatıdakiler gitti. Mermiyi doldurdum. Oo içerisi çok kalabalık. İçerisi çok kalabalık. Buradan girersem çok sıkıntı olur. Arkada bir ev daha var. Bu ne oğlum? Kaç tane ev var burada? Abi dur bu, bu, bu biraz daha küçük. Ve şurada bir köprü mü var? Aa evet. İçerisi tam bir köprü var. Tamam. O köprüyü kullanabilirim. Şöyle abi suyun altından doğru gidelim de kimse bizi görmesin. Arkadaşlar kendimi şu an harbiden Hitman gibi falan hissediyorum. Ee, oraya buraya sızıyoruz falan.
Abi şu adam beni görürse çok kötü olur. Dikkatli olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. En kesin yol arkadaşlar ee, bıçakla öldürmek. Sniper'da susturucu var ama e, tabancada yok. O yüzden tabancayla ateş etmemem lazım son ana kadar. Şimdi şu bir arkasını dönse. Allah. Abi çok sıkıntı, beni görebilir. Vallahi beni görebilir arkadaşlar. Şuradan gidersem ama görmez sanırım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. İşte bu. Bu da gitti arkadaşlar. Şimdi içerisi dolu. İçerisi bayağı dolu. Ee, nasıl yapsam? Şunu bir öldüreyim. Tamam, çok güzel. Biri gitti abi. Biri gitti, o görmedi beni. Şimdi o evet, şurada da adamlar var. Ee, evet, şuradan girersem onu öldürürüm, sonra onu öldürebilirim. Tamam, şuraya girmem lazım. Şuraya girmem lazım. Camdan gireceğim sanırım ya. Vallahi sanırım camdan girmem lazım arkadaşlar. Şuradan şöyle açalım bakalım camı. Hadi lan. Gel lan buraya. Allah arkadaşlar saldırıyorum. Hepsini bıçaklayarak öldüreceğim. Gelin bakayım buraya. Sen de gel buraya. Tamamdır abi, bu da gitti. Yukarıda bir daha var. Hop. Tamam, çok iyi. Allah. Abi şöyle bunu öldürdüm. Tamamdır. Bu sandık ne abi? Bir dakika sandığa bakayım. Oo, içinde bir not var. Ee, kırk altı elli dört. Bu ne lan böyle? kırk altı elli dört falan. Allah Allah, anlamadım ama neyse abi devam edelim biz. Ee, bakalım büyük ihtimalle bir işe yaramıyordur ya. kırk altı elli dört falan diyor. Tamam. Ee, işim arkadaşlar benim bu köprüde. Hava karardı, güzel güzel. Havanın kararması güzel olur benim için. Ee, yani gölgelerde falan filan daha yani korunaklı bir şekilde ilerleyebilirim. Görünmez olurum. Şimdi şuradan girelim, içerideyiz. Evet. Abi büyük evin içine girdik şu anda. Oo, Allah kahretsin. Abi her şey buraya kadardı. Arkadaşlar başlıyoruz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya arkadaşlar. Şunları şöyle hop, tamamdır, çok iyi. Gel bakayım buraya. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Çok güzel. Hepsini bitireceğim. Hiç merak etmeyin. Gel buraya. Allah. Elimle mücadele etmem lazım. Gel buraya. Allah kahretsin. Olamaz olamaz olamaz. Tamam, bu da gitti abi. Bu da gitti, çok güzel. Yavaş yavaş yukarı çıkmam lazım. Finn'i bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım abi. Yukarı doğru çıkalım. Şöyle şöyle şöyle. Allah, tamam, buralar temiz mi? Buralar sanırsam temiz. Kimse yok burada. Aynen, burada kimse yok. Ee, şuraya bakalım. Silah sesini duymuşlardır büyük ihtimalle. Beni bekliyorlardır. O yüzden dikkatli olmam lazım. Hop. Tamam, bu da gitti. Burada birileri var mı? Oo, gel buraya. Tamam, bu gitti. Ee, burası temiz. Ulan var ya, bitireceğim sizi, bitireceğim lan. Tamam abi, burası da güzel, temiz bir şekilde devam ediyoruz. Adamlar arkadaşlar silahsız olduğu için güzel güzel öldürebiliyorum. Ama silahlı olsalar beni bitirirlerdi. Hop hop, gel buraya. Tamam, o da öldü abi, çok güzel. Havadakileri de arkadaşlar sniper'la öldürmüştük zaten. Tamam, şu anda e, ne oldu? Aha. Acaba o şifre bu şifre mi? Bir dakika, şifre neydi ya? kırk altı elli dört müydü? kırk altı elli dört. Aha, işte bu be, işte bu. Arkadaşlar yükselelim şöyle, hemen çıkalım bakalım. Acaba burada mı derken işte bu be. Buldum arkadaşlar. Finn'i buldum. Kaçırmışlar ve buraya getirmişler. Hemen ellerini çözüyorum şöyle. E, şifre kırk altı elli dört, tamam mı kanka? Ben e, gidiyorum. Sen de kaçarsın. Etrafa bakmam lazım. Arkadaşlar ben direkt gidiyorum şöyle. Hadi bakalım. Vallahi Finn'i kurtardık ve bu şekilde de e, görevi başardık. kırk altı elli dört.
Şöyle. Aha tamam. Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle birileri falan gelecektir. Ben hemen çevre güvenliğini alayım. Finn de oradan kaçar artık yani. Ben artık bir zahmet herkesi temizledim. Şöyle yani o da kaçsın değil mi yani? Onu da ben yapmayayım. Birileri daha olabilir. Dikkatli bir şekilde etrafa bakmam lazım. Abi bence birileri daha var bu arada ya. Büyük ihtimalle birkaç kişi daha vardır. Ulan neredesiniz lan? Ulan saklandınız değil mi lan bir yerlere? Abi kesin saklandılar ya. Kesin yani. Allah Allah, bulamıyorum da. Neyse arkadaşlar, sanırsam bu kadarlardı o zaman. Yani güzel bir şekilde hepsini e, görmüş olduğunuz gibi alt ettik. E, yani bıçağımızı, karambitimizi e, falan, sniper'ımızı, her şeyimizi kullanarak bunu başardık. Sizler de umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.